Merhabalar herkese, Nefes ile İyileş Atölyesi'ne hoş geldiniz. Öncelikle herkese şimdiden şifa olsun, İnşallah güzel şeylere vesile olur demek istiyorum. Benim için oldukça heyecanlı bir süreç çünkü bu atölyeyi normal şartlarda hani yüz yüze karşımda birileri varken çok kez yaptım ama artık birazcık daha ulaşılabilir olması için, herkesin daha kolaylıkla erişmesi için bunu bir kayıt altına alma kararı aldım. Dolayısıyla da bu süreç benim için yeni bir süreç ama herhalde anlattıkça, birazcık üzerinden vakit geçtikçe bu heyecanım dinginleşir diye düşünüyorum. Bir yandan da heyecanımın başka bir sebebi hani bu videonun kimler tarafından izleneceğini ve onlara ne faydalar sağlayacağını böyle tahmin edebiliyorum. O yüzden de daha ulaşılabilir olduğu için daha da büyük bir heyecan duyuyorum tabii ki. Umarım sizler de öylesinizdir. Çünkü yeni bir şeye başlarken o heyecanı içimizde hissetmek hakikaten bize böyle küçük tüyolar veriyor onu da ondan alacağımız faydaya dair. O yüzden böyle tatlı heyecanlar güzeldir. Umarım sizlerde de bu heyecan vardır bu yeni sürece başlarken. Şimdi giriş niteliğinde bir video çekmek istedim eğitime başlamadan önce. Size genel olarak bir bilgi vermek istiyorum çünkü. Şimdi bu süreç gerçekten hani tamamen size kalmış bir şekilde ilerleyecek bir süreç. Benim size tavsiyem bunu mesela yani birden bir solukta zaten bütün videoları izleyemezsiniz. Böyle izleyip biraz içinizde sindirip, ki ben aralara nefes molaları koydum zaten. İçinize sindirin. Belki bazen bir hafta mola verme ihtiyacı duyabilirsiniz. O pratikleri bir hafta boyunca izleyip sonrasında uygulama ihtiyacı duyabilirsiniz ve sonra devam edebilirsiniz. Yani bir solukta bitirmek zorunda değilsiniz. Böyle bir aceleciliğe getirmeyin. Daha sindire sindire kendi zamanınızda, yani belki çok zor bir durumdasınız ve birden daha hızlı bir şekilde bitirmek isteyeceksiniz. Daha rahat bir anınızdaysa birazcık daha haftalara yayarak izleyebilirsiniz. Bunu kontrol etmiyorum, size bırakıyorum ama mutlaka aralarda böyle bir sindirme zamanı, pratikleri uygulama zamanı kendinize bırakın derim. Şimdi bu atölyenin içerisinde yani nefes ile iyileş dedik. İyileşme kavramı gerçekten önemli. Burada iyileşmeyi şöyle algılamayın. Biz hastayız, yani sizler, bizler <laughs> hastayız ve bu hastalığı iyileştireceğiz gibi bir yerden algılamayın. Daha iyiye gitmek olarak algılayın. Çünkü hepimiz kendi içimizde farklı konumlardayız, farklı durumlardayız şu anda. Ve her zaman her durum daha iyiye gidebilir. Amacımız gerçekten şu hayatı birazcık daha kaliteli hale getirmek. Şu anda içinde bulunduğumuz sıkıntılar varsa bunların birazcık daha azalmasını sağlamak, daha iyiye gitmesini sağlamak.
Bunu da nasıl başaracağız? Birincisi nefesle başaracağız tabii ki. Birçoğunuzun bu eğitime katılmaktaki amacı eminim ki işte nefesi bir yerden duymuşsunuzdur, nefesin şifasını, iyi hissettirme halini bir yerlerden duymuşsunuzdur ve nefesi öğrenmeye geldiniz. Ama bu eğitimde göreceksiniz ki konumuz sadece nefes değil. Genelde atölyelerde de böyle oluyor çünkü herkes sadece nefes terapisi yapacağız, nefesi öğreneceğiz diye geliyor ama içerisinde aldığı bilgilerden sonra, o zihin çalışmalarından sonra işin çok daha derin olduğunu, aslında çok daha güzel, çok daha kapsamlı olduğunu fark ediyorlar. Sizler için de böyle olacağına eminim. Zaten başlıklarda neler anlatacağımı veriyorum ama tabii ki deneyimlemek çok daha farklı bir şey. Dolayısıyla bu deneyimin içerisinde güzel sürprizler olur umarım sizin için. Şöyle bakmanızı istiyorum. Şimdi bizler hani fiziksel, zihinsel ve ruhsal bedenden oluşan yani bütünsel varlıklarız. Dolayısıyla o nefesle zihnin inanılmaz bir bağlantısı var. Eğer ki dönüşmek istiyorsak, açılmak istiyorsak burada bir kere zihne bakacağız. Yani kendimizi anlayacağız. Birazdan eğitimde zaten daha detaylı anlatacağım. Kendimizi bir anlamamız lazım. Zihin işleyişimizi, bu varlığın neden burada olduğunu anlamamız lazım. Ve nefesi bir araç olarak kullanıp bu uyanışa, bu iyi olma haline destek olmasını sağlamamız gerekiyor. Bu da böyle bir süreç. Şimdi yani ben kendi yolculuğumdan da biraz bahsedeyim size. Tanıyanlar vardır beni ya da ilk defa tanışacaklarınız vardır. Sennur Kahraman Değerli, şu anda İstanbul'da yaşıyorum. 37 yaşındayım. Ben Nefes'le 2017 yılında tanıştım ve o tanıştığım anda gerçekten hani 29 yaşlarındaydım o zaman ve gerçekten hani kendimce ağır bir depresyon, işte anksiyete ve panik atağın içerisindeydim ve bunun içinden çıkmak için gerçekten işte psikologlara, psikiyatrlara gittim, bir takım ilaçlar da kullanmak durumunda kaldım ve bunların hiçbiri beni işin içinden çıkarmadı. Bir boşanma dönemin içindeydim, işimden çok mutlu değildim. Yani birçoğunuz da bunlar vardır ya da farklı şekillerde hayatın içerisinde görüyorsunuzdur bunu. Kısacası hayatın akmamaya başladığı, işte o değişim zamanının geldiği bir süreçti. Ve böyle bir süreçte nefes terapisini daha önce duymuştum. Yani içeriğini hiçbir şekilde bilmiyorum ama bir arkadaşımdan böyle bir şey duydum ve o anda artık yapacağım hiçbir şey kalmadığı için bir seans talep ettim ve seansa gittim. O seans gerçekten o an benim hayatımın dönüştüğü andır. Yani ben her zaman söylerim, nefesten önceki Sennur ve nefesten sonraki Sennur diye çok farklı iki karakter var.
O nefes seansı beni öyle bir etkiledi ki, öyle bir duygu boşaltımı sağladı ki ve sonrasında öyle bir dönüşüm başlattı ki ben gerçekten artık hayatımda nefessiz bir süreç, böyle bir hayat düşünemez oldum. Ve ne oldu? Bu kadar etkilendikten sonra işte daha fazla nefes seansı aldım. Nefesim yavaş yavaş açılmaya başladı. Sonra başka bir ekibe gittim, başka bir ekole gittim diyelim. Bireysel seans almıştım ilk baş ve sonrasında eğitimlere başladım. Bu eğitimlerden sonra tabii ki devam etmek istediğim için nefes koçluğumu aldım ve hemen koçluk yapmaya başladım. Çünkü o seanslar içerisinde uyandığımda şunu söylüyordum her defasında, bunu başkalarına aktarmak istiyorum. Yani ben de buna aracı olmak istiyorum. İşte içinizde birazcık böyle şifacılık, yardım etme isteği varsa hakikaten böyle şeyler uyanabiliyor seanslardan sonra. Ve bir koçluk serüveni başladı. Koçluk serüveninin bana şöyle katkısı oldu. İşte nefesten kopmamamızı sağlıyor. Ve diğer insanlarda nefesin ne kadar etkili olduğunu, bu zihin çalışmalarının ne kadar etkili olduğunu, ne kadar dönüştürücü olduğunu gördükçe kendim de buna daha fazla inanmaya başladım. Dolayısıyla aslında bizler koçluk yaparken aynı zamanda tabii ki kendimize şifa alıyoruz. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Ve sonrasında hayatım, işte kurumsal hayattaydım. Kurumsal hayatı bıraktım. Koçluk yapmak istediğime emin olduktan sonra. Ve uzun zamandır ne yapıyorum? Bireysel seanslar, grup çalışmaları, atölyeler, işte arkamda mandalalarımı görüyorsunuz bu arada. Onların önünde çekmek istedim bu videoyu ki enerjisi size de aksın. Bu mandalaları ben çiziyorum ki yani normalde sanatla çok ilişkisi olmayan birisiyim ve nefes seanslarıyla beraber ben de o içimdeki yaratıcılık, sanatçı da uyandı ve mandala ile de hayatımı dönüştürmeye başladım. Böyle düşünün, yani tamamen işte finans alanında çalışan birisi olarak nefes ve sanat üzerinden hayatım dönüşmeye başladı ve bunlar çıktı ortaya. Bunlarla ilgili, mandala ile ilgili de çok fazla şey anlatıyorum. Çünkü çok meditatif ve çok dönüştürücü bir sanat gerçekten. Onu ayrı bir yere bırakalım. Ve bu şekilde hayatım devam ediyor. Şimdi bu atölyeleri yaparken, yüz yüze çalışmalar yaparken tabii ki dediğim gibi daha fazla insana ulaşma, bazen ne oluyor işte uzakta birileri oluyor, online almak durumunda kalıyorlar ya da online atölyeler açtığımda her zaman herkese zamanlaması uymuyor. O yüzden bu sebeplerden dolayı artık küçük bir dönüşüm vakti daha geldi dedik ve bunu bu platforma taşıma kararı aldık. Umarım çok daha faydalı olacaktır sizler için. Bu başlangıç niteliğinde bir eğitim, temel nitelikte bir eğitim ama temel dediğimde hani çok basic, basit bir yerden algılamayın lütfen. Çok etkili bir eğitim olduğuna %100 emin olabilirsiniz. Gerçekten hayatınızı dönüştürecek eğer uygularsanız tabii ki bir eğitim olduğuna %100 emin olabilirsiniz ama bu bir son değil. Bundan sonrasında bu alanda derinleşmek isterseniz zaten beraber yol haritası çiziyor olacağız.
Ve istediğiniz kadar derinleşebilir ve ilerleyebilirsiniz. Eğitim sürecinde zaten videolar alt alta, bütün adımlar size bir şekilde anlatılıyor olacak. Bunları yavaş yavaş takip ede ede ilerlersiniz. Bunun yanında benim bilgilerim zaten sizde olacak. Mail adresim, telefon numaram, takıldığınız bir yerler olabilir, zorlandığınız bir yerler olabilir, çok fazla kafanızın karıştığı bir yerler olabilir belki, yardıma ihtiyacınız olabilir. Böyle zamanlarda bana yazı yoluyla bir şekilde ulaşabilirsiniz ve elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Yani bunu işte böyle hani bir eğitim aldım ve orada kaldı olarak bakmayın. Benimle temasta bir şekilde sorularınızın yanıtını arayarak geçirebilirsiniz bu süreci. Her zaman size yardımcı olmak için buradayım, hazırım demek istiyorum. Ve bu giriş kısmını şimdilik tamamlayalım. Sonrasında şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Yavaş yavaş eğitimin içeriğine doğru gidelim istiyorum ve tekrardan sizin için bu süreç her nasıl olacaksa hayırlı olsun, şifa dolu olsun demek istiyorum.